Metehan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ata mı bindin sen? Şimdi ne yapıyorsun? Kaydıraktan mı kayacaksın? Gel bakalım. Nasıl kayıyorsun ya? Bir göster bakayım bana. Oo, önce taşını kaydırdın. Şimdi. O nasıl kaymak Metehan? O nasıl kaymak ya? Ne yapıyorsun sen? O nasıl bir kaymaktır ya? Aa, şimdi de ata mı biniyorsun? Bir bak bakayım bana. Aa, atına binmiş gezmeye mi gidiyorsun? Bir bakar mısın bana? Oo, dikkat et ama. Düşebilirsin, dikkat et. Ya düşersen? Ya Metehan. Aa, neye bineceksin? Kaydırağa mı? Hadi kay bakalım. Nasıl kayıyorsun? Göster bakalım bana. Çıkamazsın oradan anneciğim, merdiveni kullan. Çık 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 bakalım. Aferin sana. Ya o taşını da kaydırmasan olmaz mı? He? Ya Metehan ters nasıl kayıyorsun sen? Ya Metehan ters nasıl kayıyorsun sen? Kalk bakalım. Şimdi de ata mı biniyorsun? A- Evet, ata bin bakalım. Atı mı seviyorsun? Bin bakayım ata. Evet. Vay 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 vay, nasıl da biniyormuş. Sıkı tutun. Evet, sıkı tutun at, gidiyorsunuz. Nereye gidiyorsun kovboy? Kovboy nereye gidiyorsun? Ay ay dikkat et, düşebilirsin. Korktum bir anda. Ben korkuyorum ya. Şimdi neye kay... Vay vay vay, nasıl çıktın öyle? Ama gel merdivenden çık bence. Oradan mı geleceksin? Uf, Metehan saçmaladın Metehan. Oradan öyle gelinmez. Geç bakalım gel. Metehan. Merdivenden çık. Kim?
Baba yani.
Baban mı nerede bilmiyorum ki, bizi bırakıp gitmiş. Baba bizi bırakıp gitmiş. Merdivenden gel bakalım. Gel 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 gel. Ya şu taşını da kaydırma önce ya. Ya Metehan sen nasıl kayıyorsun? Anneciğim ters kayılır mı kaydıraktan? Ters kayılır mı kaydıraktan?
Evet.
Hayır kayılmaz.
Evet.
Kayılmaz. Metehan manzaran da çok güzelmiş ya. Atlı karıncanın manzarası da çok güzelmiş. Uuu, nasıl bir biniyor ya. Deh tıkıdık tıkıdık.
Hadi kay bakalım bir de. Metehan. Metehan hazır mıyız? Metehan gidiyoruz. Aa, Metehan Uğur Böceği ile gidiyoruz. Bak bir bakayım bana. Uuu. Nereye gidiyoruz biz? Metehan. Bak bakayım buraya. Aa, nereye gidiyoruz biz?
İşte.
Evet, nereye gidiyoruz? Geziyoruz değil mi? Şöyle bakar mısın bana? Aferin sana. Eğlenceli mi?
Evet.
Aferin. Gidiyor. Harika. Değil mi Metehan? Aferin sana ya. Sen nasıl güzel duruyorsun. Tamam, ben alırım onu anneciğim.
Bana.
Dikkat et. Aferin sana. Aferin sana. Bak bakayım bana. Şöyle şuradan bak, şuradan. Buradan bakacaksın.
Nerede?
Aa! Neden?
Bak anne.
Evet.
Aa.
Çok güzel değil mi? Uğur böceğine binmiş Metehan. Uğur getirsin sana Metehan.
Ne?
Bu Uğur böceği sana uğur getirsin yeni yılda.
Evet.
Evet.
Sana bak.
Evet.